Merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Sisamlı Aristarkus ve Kopernikus'tan bahsedeceğim. Aristarkus, Yunan gökbilimci ve matematikçi. Sisam adasında doğdu. Evrenin merkezine dünyayı değil de güneşi koyan gün merkezlilik inanışının bilinen ilk savunucularındandı. Pisagor'dan ve Filolaos'tan etkilendi. Her ikisi de güneşi merkeze koymalarına rağmen gezegenlerin diziliş sırası açısından Filolaos'tan farklı görüşleri de oldu. Onun astronomik fikirleri bin sekiz yüz yıl boyunca geçerliliğini sürdüren Aristo ve Batlamyus'un yer merkezi teorileri karşısında rağbet görmedi. Ta ki Kopernik, Kepler ve Newton'un buluşlarına kadar. Ay'daki Aristarkus kraterine onun adı verilmiştir. Günümüze kadar ulaşabilen Ay ve Güneş Büyüklükleri ve Uzaklıkları isimli güneş merkezli evren modeline dayanan eser Aristarkus'a kadar gider. Bu çalışması geometri bilgisiyle astronomi problemlerini çözme girişimidir. Gök bilimi hakkında burada yaptığı çalışmalar daha sonra Kopernik modeline temel oluşturmuştur. Kitabın orijinali kayıp olmasına rağmen Arşimed'in Kum Hesaplamaları kitabında Aristarkus'un başka bir çalışmasıyla ilgili Arşimed şunları aktarmıştır. Sen Kral Gedon, senin de bildiğin gibi evren ve birçok gökbilimcinin dünyanın da merkezi olan alana verdiği isimdir. Ve yarıçapı dünyanın merkezi ile güneşin merkezi arasındaki doğrunun uzunluğuna eşittir. Bu hesaplama şu ana kadar gökbilimcilerin ortak görüşüdür. Fakat Aristarkus'un hipotezler içeren kitabındaki varsayımların bir sonucu olarak aslında evrenin sanılandan çok daha büyük olduğu iddia ediliyor. Hipoteze göre sabit yıldızlar ve güneş hareket etmez iken dünya belirli bir yörüngede güneşin etrafında dönüyor, güneş merkezde yer alıyor ve sabit yıldızlar güneş ile ayın merkezinin etrafında duruyor. Aristarkus'a göre yıldızlar çok uzakta olmalıydı. Çünkü o dönemde gezegenlerin yerküreye olan uzaklığını hesaplamada kullanılan bir yöntem olan ıraklık açısı yöntemine göre yıldızlar için görünen bir ıraklık açısı yoktu. Aslında yıldızlar o dönemde düşünülenden çok daha fazla uzaktaydılar. Çünkü yıldızsal ıraklık açısı sadece teleskop ile belirlenebilirdi.
Yer merkezci model gezegensel ıraklık açısına uygun olarak yıldızlar açısının neden gözlenemez olduğunu açıklıyordu. Yer merkezci yaklaşıma göre eğer dünya dönüyor olsaydı çok hızlı hareket etmeliydi ve üzerinde yaşayan canlılar bunu hissetmeleri gerekiyordu. Hatta Klantes'te aynı çağda yaşayan Stoacıların lideri Aristarkus'u suçlamak her Yunan'ın bir görevi olmalıydı. Çünkü güneşin merkezde olduğu fikrini savunmak dinsizlik sayılırdı. Antik çağlarda onun gün merkezci evren modelini kabul eden, ondan bir yüzyıl sonra yaşayacak olan Babilli gök bilimci Selevkoslu Seleukus olacaktı. Aristarkus, Ay ve Güneş'in Büyüklükleri ve Uzaklıkları isimli çalışmasında o dönemlerde daha hiçbir gök cisminin boyutu bilinmediğinden uzaklık ve yarıçapları yer yarıçapı cinsinden vermiştir. Ayın evrelerini takip etmiş, buradaki gözlemlerinden ay ve güneş uzaklıkları oranını bulmuştur. Aristarkus, ayın uzanım açısının seksen yedi nokta sıfır sekiz olarak ölçmüştü. Gerçekte ayın uzanım açısı seksen dokuz nokta elli virgül otuz üzeridir. O tarihte sadece göz yardımıyla bu açıyı hesaplaması şaşırtıcıdır. Aristarkus'un yanılgısı yer atmosferinin kırılmasını göz önüne almamış olmasıdır. Aldığı bu açıya göre güneşin ayda on sekiz ya da yirmi kere daha uzak olduğunu tahmin etti. Gerçekte güneş dünya uzaklığı ay dünya uzaklığının dört yüz katı kadardır. Aristarkus, güneş ve ayın dünyadan hemen hemen aynı boyuttaymış gibi göründüklerini hesaba katarak çaplarının da dünyada uzaklıkları oranında artacağını tahmin etti. Bu yüzden güneşin çapının ayın çapından on sekiz ile yirmi kat uzun olduğunu iddia etti. Ayrıca güneşin çapının dünyanın çapına oranını yedide bir olarak hesapladıysa da buran yanlışlık yüz dokuzda birdir. Sonuç olarak Aristarkus doğru bir yöntem takip etmiş ancak yanlış gözlem ve hesaplamalar yapmıştır. Böyle olsa bile güneşin boyut olarak dünyadan büyük olduğu sonucuna varmış. Bununla beraber mantık olarak dünyanın güneşin etrafına dönmesi gerektiği tezine ulaşmıştı. Şunu da küçümsememek gerekiyor. Doğru düzgün bir saatin, bir teleskopun, herhangi bir ölçüm aletinin olmadığı bir dönemde bunları keşfetmiş olması hakikaten büyük bir başarı, hakikaten mucize gibi bir şey.
Aristarkus'u geride bırakarak Kopernik'e geçiyoruz. bin dört yüz altmış altı yılından beri Lehistan Krallığı'nda bir bölge olan Royal Prusya'da doğmuş ve ölmüştür. Kopernik'in kilise hukuku üzerine doktorası vardı ve aynı zamanda diplomasız olarak bir doktor, çok dil bilen bir insan, klasik alim, vali, diplomat ve ekonomide günümüze kadar temel alan bir kavram olan miktar teorisini yazıya döken ve Gresham yasasının bir versiyonunu Gresham'dan önce bin beş yüz on dokuz yılında formülleştiren bir ekonomisttir. Kopernikus bin dört yüz doksan yedi bin beş yüz yirmi dokuz yılları arasında yapmış olduğu yirmi yedi gözlem sonuçlarını yayınlamıştır. Bu arada Batlamyus kuramında bazı aksaklıklar olduğundan şüphelenmiş ve araştırmalarına hız vermiştir. Batlamyus felsefesi on altıncı yüzyılda astronomi biliminin gelişmesine iyice engel olmaktaydı. Gerçekten milattan önce üçüncü yüzyıla kadar uzanıldığında uzay merkezinin dünya değil güneş olduğunu iddia eden Yunanlı filozoflara rastlanabilmektedir. Ancak bunların fikirleri geliştirilmemiştir. Kopernik Batlamyus sisteminde yörüngelerin fazla olması nedeniyle temel bir hatanın var olduğunu düşünmüştür. Bunun sonucu pek çok Yunan yazarının eserlerini okumuş ve güneş merkezli sistem varsayımına rastlamıştır. Bazı Yunanlılar, örneğin Pisagor, güneşin sabit bir merkez olduğunu, dünyanın ve gezegenlerin onun etrafında döndüğünü öğretiyordu. Kopernik bu fikri mantiki bulmuştur. Ona göre dünya çok belirli olarak hareket etmekteydi. Bu düşünceye dayanarak çeşitli çözüm yolları aramıştır. Neticede anlamıştır ki kendi izahları Batlamyus'un kuramından daha geçerlidir. Kopernik bütün gezegenlerin bir yandan kendi eksenleri etrafında dönerken bir yandan da güneşin çevresinden döndüğünü ispat etmiştir. Ancak Kopernik bulgularını halka hemen açıklamamıştır. Zira birinci neden olarak kendisi de bunların doğruluğundan yüzde yüz emin değildir. İkinci bir neden olarak da kiliseden çekiniyordu. O zamanki yaygın inanışa göre peygamber güneşe sabit durması için emir vermişti ve güneş de sabit duruyordu. Kutsal kitap bu tür yazılarla doluydu. Kopernik ise İncil'in bilim alanında temel bir eser olduğuna inanmıyordu. Onun kanısınca İncil sadece ahlak açısından etkili bir kitaptı. Kendisi hiçbir hurafenin doğruluğuna kanamıyordu. Büyük bir dikkatle tıp bilimini de inceliyor ve Allah'tan gelen ve olan şeylere dua ederek, adak adayarak geçecek hastalıklara inanmıyordu. Dua ile yüz yüze gelip araştırma yapmaya cesaret edebiliyordu. Kopernik o sıralarda aklını kullanan az sayıda insanlardan biriydi.
O günlerde bir kısım insanlar dünyanın bir düzlem olduğunu iddia ediyorlar, bir kısmı da uzayın merkezi olduğunu kabul ediyorlardı. Bunların aksini düşünenler cehenneme gidecekti. Bu durumda Batlamyus'un yanlı empoze ettiği fikirler sebebiyet vermekteydi. Kopernik de cehenneme inanıyordu. Ancak hiç kimsenin yalnızca gözlerini ve aklını kullandığı için cehenneme gitmeyeceğini de biliyordu. Fakat maalesef insanlar İncil dışında bir takım doğruların olabileceğine inanmıyorlardı. Hoşgörü ancak İncil doğrultusundaki fikirlerle e, karşı gösteriliyordu. Kendi kendine düşünüp bazı varsayımlar ileri sürenleri sıkıntı bekliyordu. Kopernik herhangi bir tepkiyle karşılaşmak istemiyordu. Bu nedenle kendi kuramını incelemiş, araştırmış, doğrulanmış, sonra bir kenara koymuştu. Bundan sonra tekrar hastaların tedavisine, dini görevlerine ve düşünce hayatına geri dönmüştür. Kendisi meşhur olma hevesinde değildi. Sadece hakikati arıyordu ve bulunca da bunların etrafındakilere aktarmaya çalışıyordu. Bu nedenle George Joachim'e bütün bulguları anlatmış, kitabını göstermiştir. Joachim, Luther Üniversitesi'nde matematik profesörüydü. Bu yeni fikirleri öğrenir öğrenmez çevresine yaymaya başladı fakat maalesef nispeten aydın fikirli olan Luther bile Kopernik'in tezini saçma bulmuştur. Joachim ise bu fikirleri çok doğru kabul etmiş, kuramı inceleyerek ezberlemiş, ayrıca Kopernik'e kitabını bastırması için etkide bulunmuştur. Son zamanlarda Kopernik'in sıhhati bozulmuş, yaşlanmış, hayatının sonuna geldiğini fark etmiştir. Artık kiliseden korkusu kalmamıştır. Bu nedenle çekinmeden rahatlıkla Papa'ya ona hitaben yazdığı bir ön sözle kitabını göndermiştir. Aziz Peder, bu kitapta yazılanları okuyacak olanlar derhal çığlık atıp beni ve kuramımı reddedeceklerdir. Ben hiçbir zaman etrafımdakilerin ne düşündüklerini aldırmayacak kadar fikirlerime düşkün, onların savunucusu olmamışımdır. Göreceğimi tahmin ettiğim tepkilere düşününce başladığım çalışmalardan vazgeçmeye yönelmişimdir. Fakat zamanla eriştiğim gerçekler o denli akla uygun gelmiştir ki, bu nedenle bütün çekingenliğimi üzerimden atarak çalışmalarıma devam ettim. Bugün yazdıklarımdan tamamen eminim ve onları eleştirmeye cesaret edebilecekler çıkarsa onlara katiyen aldırmayacağım ve hatta yargılarını şimdiden saçma kabul ederim şeklinde Papa'ya yazmıştır. Kopernik'in güneş sistemine ilişkin fikirleri pek tabiidir ki başlangıçta benimsenmemiştir. Ancak zamanla bunların astronomi biliminin can damarı olduğu anlaşılmıştır. Kopernik'i ilk onaylayan İngiliz Thomas Digges olmuştur. Kepler ile Galile'nin çalışmaları da bu kuramın genel olarak benimsenmesinde etkili olmuştur. bin beş yüz otuz yılında Kopernik'in yalnızca fikirlerini özetleyen Commerilitulos adlı küçük bir eser yayınlamıştır. Bu fikirleri Ragitius ve Albert Wittgenstein tarafından konferanslarda anlatılmıştır. Papa bu fikirleri duyunca beğenmiş ve basılmasına izin vermiştir. bin beş yüz kırkta bütün fikirlerini kapsayan kitabın Nürnberg'de basılması için müsaade etmiştir. Ancak Luther bu kurama karşı olduğu için kitap Nürnberg'de maalesef basılamamıştır. Kopernik, Merkür ile Venüs'ün yörüngelerini Güneş'inkinin yanına yerleştirmişti. Sonra sırası ile uydusu Ay ile Dünya ve Mars, Jüpiter etrafında yıldızları ile Satürn gezegeninin yörüngeleri yer alıyordu. Kopernik'in büyük eseri De Revolutionibus altı cilt olarak düzenlenmişti. Bunlar yazıldıktan ancak otuz iki yıl sonra Papa'nın izniyle basılabildi. Eserin birinci cildinde dünyanın yuvarlak ve hareket eden bir cisim olduğu kanıtlanıyordu. İkinci ciltte ekliptik sistem tartışılıyordu. Üçüncü ciltte ise güneşin görünen hareketleri ile ilgiliydi. Dördüncü kitap ayı inceliyordu. Beşinci ve altıncı kitaplarda gezegenler ele alınmıştı. Kitapların basılması için Papa'dan izin alınıp basılmasına kadar geçen süre çok uzun sürmüş ve Kopernik biraz meraktan biraz da yaşlılıktan yatağa düşmüştü. Çok heyecanlıydı. Zira tek başına öne atılıp yürümeye cesaret edebilenlere karşı insanlığın ne denli katı olabileceğini, hoşgörü sahibi olmayacağını yaşadığı müddet esnasında edindiği tecrübelerden biliyordu. Bununla beraber aşırı heyecanı yanında umudunu da yitirmiyordu. Yatağında yatarken kitabın ilk nüshasının Joachim acele yetiştirdiği zaman gözleri çok zayıflamış olduğu için kitabı eliyle sımsıkı yakalamış, zevk içinde göğsüne bastırmış ve bir saat sonra gözlerini ebediyen kapamıştır. Büyük astronom ve bilim adamı, mütevazi insan, Doktor Rahip Kopernik, dünya tarihini etkileyen küçük reformcu grubuna dahildi. Batlamyus'un yanlış kuramını yok ederek dünyayı bir saçma kuramın etkisinden daha kurtarabilmiştir. Sisamlı Aristarkus ve Nikolaus Kopernikus'a çok şey borçluyuz. Hem cesaretleriyle hem de bizlere geçmişten günümüze kadar gelen o güzel, o harika bilgileri aktardıkları için. Dilerim bu güzel videoyu da beğenmişsinizdir. Daha farklı videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.